Hocam buyurun şöyle. Birleşmiş Milletler'in duvarındaki şey neydi hocam Farsça?
Ha, o بنی آدم اعضای یکدیگرند، که در آفرینش ز یک گوهرند، چو عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار.
Ha, bir uzun.
تو کز محنت دیگران بی‌غمی، نشاید که نامت نهند آدمی.
Allah Allah.
Farsça yazılı Birleşmiş Milletler binasının kapısında. Sadi Şirazi'nin bu şeyi. Altında da İngilizcesi var. Bizim İmam Hatip'te İstanbul'da okurken Fars şeyi, edebiyat hocamız vardı. Rahmetlik profesör oldu. O doktora çalışması için oraya gitmiş.
Evet.
O görmüş onu. Aynı şeyi. Sınıfta Farsça hocamız bunu tahtaya yazmış. Biliyor musun? Tahtaya yazmış. Öyle zil çalıyor, dışarı çıkıyor. Hemen arkadan da bu edebiyat hocamız geliyor. Aa demiş böyle. Birdenbire ya. Aa demiş, ben bunu gördüm dedi şeyde dedi. Birleşmiş Milletler binasında ya dedi. Ha, aynı şiir şeyi bize okudu tekrar. Onun için bu Birleşmiş Milletler binasında şeyin
تا تو را حالی نباشد همچو ما، حال ما باشد تو را افسانه پیش.
Yeşe tu istedi. Dedi ki sen dedi Farsça dersine giriyorsun dedi. Dersinizi bir göreyim dedi bana. Buyurun dedi. Ben dedi Farsça okudum dedi. Tarih hocası bu. Tarih esas da fakat Farsça da okumuş. Dedim ki hocam dedim giderken böyle salonda size de bir zaman ayırayım dedim. İstifade edelim dedim ona. O şimdi unuttum dedi falan şimdi. Şimdi girdik içeriye. Bu şimdi bunu şey, bu Beni Adem azayı yekdigere var ya, bunu tahtada görüyor. Çayelli bir öğrenci var. Çok güzel yazısı var. Arapça, Farsça falan. O zaman kazanmak için ona verirdim. O teneffüste yazardı. Şey, Arapça da olsun, Farsça yazardı. Girince zaman kaybolmuyor. Şimdi Yazmış onu. Kapıdan içeri girdik o baş müfettişle. Aa dedi, ne kadar güzel dedi, yazmış dedi. Kim yazdı bunu dedi. Ama kalktı ayağa, uzun boylu bir şey. İstanbul şeyde Büyükçekmece'de de Milli Eğitim Müdürlüğü yapıyordu. Bilmem şimdi neydi.
Sandıkçı, Sandıkçı hocam.
Sandıkçı. Ha.
<laughs>
Sandıkçı. Sandıkçı.
Hüseyin Sandıkçı hocam.
Hüseyin Sandıkçı. Doğru.
Gideriz ona hocam inşallah.
He, Hüseyin Sandıkçı. Ondan sonra kalktı ayağa, ben yazdım dedi falan. Aa, ne kadar güzel dedi falan. Şimdi şey yaptık. Ben dedi tabii okudum, şey yaptım. Farsça tercümesini yaptım falan şu bu falan. Ya çok güzel dedi ya, çok güzel bir şey dedi. Birleşmiş Milletler şeyinde de çok uygun dedi. Çünkü öyle diyor ki Beni Adem azay yekdigerend. Ademoğlu yani insanoğlu birbirinin uzvudur. Ki der aferineş ziyek koherend. Ki onlar bir tek uzuvdan yaratılmışlardır. Bak, Birleşmiş Milletler şeyine çok uygun biliyor musun? Ziyek koherend.
Felsefesine.
Çu eğer çu uzvi bederd avered rüzgar. Rüzgar zaman demek Farsça'da. Eğer zaman o uzuvdan birine bir sıkıntı, bir bela getirirse şu uzvi beder avered rüzgar diğer uzvihara nemanet karar. Diğer uzuvlarda da huzur kalmaz, karar kalmaz diyor. Tu kez mihneti digeran bigami. Eğer sen başkasının gam ve kederiyle ilgilenmiyorsan, diğer uzve, yani tu kez mihneti digeran bigami neşayet ki namet nehend ademi. Sana insanoğlu demek yakışmaz. Biliyor musun? Birleşmiş Milletler şeyi çok uygun biliyor musun?
Ya.
Birleşmiş Milletler şeyine çok uygun. Yazmışlar onu orada. Sadi Şirazi'nin. Sadi Şirazi. Şimdi öyle şey yapınca Allah rahmet eylesin. Gaziantep'te de Milli Eğitim belediye başkanlığı yaptı. Sonradan o şey. Hocamız Profesör Ali Nihat Tarlan yağı.
Sağ ol. Ali Nihat Tarlan.
Aynı vezinle şey yapardı. Aynı vezinle tercüme ederdi.
Allah Allah.
Evet, evet.
Yavaş yavaş gidiyor var. Merak etme.
Ediyoruz, ediyoruz, konuşuyoruz.
Ah, eger mesti numudi her harami çün şarab, an zaman malum kerdet der cihan hüşyar kist. Aynı vezinle failatun mefailun, failatun feulun. Biz bunları okumuştuk Arapçada. Ali Özek rahmetli.
Allah yaşıyor.
Yatıyor mu?
Yatıyor, yaşıyor, yaşıyor hocam, evet.
Ya, 16 bahirmiş.
Ha.
Aruz kalıpları failatun mefailun, failatun feilun. Buna bahri tavil deniyor. Yani şarap gibi bütün haramlar insanı sarhoş edeydi diyor. Her haram için şarap an zaman, o zaman, an zaman, malum kerdet. O zaman belli olur, anlaşılır. Malum kerdet der cihan huşyar kist. Dünyada akıllı kimdir? O zaman belli olur diyor. Şimdi belli olmadığı için akıllı kimdir, akılsız kimdir?
Herkes. Sarhoş kimdir?
Sarhoş kimdir? Yok.
Aleykümselam. İyi elhamdülillah. Nasıl?
Arapçasını da okuyayım sana.
Hı.
Entellezî veledetke ummuke bakiya ve nasu havleke yadhakune surura ve amel ala amelin tekunu bekva fi yevmi mevtike dahiken mesrura. Ziya Paşa'nın tercümesi şimdi aynı vezinle failatun ve failun işte o. Seni annen doğurup attığı gün dünyaya ağlıyordun. Bütün alem gülüyordu bir yandan. Şimdi öyle bir ömür sür ki ölürken gülesin. Çağlasın gözyaşı halinde cihan arkanda.
Allah Allah.
Çok güzel. Uçmak gerek. Bir kenara geçmek gerek. Bir şerbetten içmek gerek. İçenler ayrılmaz ola. Dervişlik dedikleri hırka ile taç değil. Gönlün derviş eyleyen hırkaya muhtaç değil. Müslümanlar zamane yatlı oldu. Helal yenmez, haram kıymetli oldu. Okunan Kur'an'a kulak tutulmaz. Şeytanlar semirdi, kuvvetli oldu. Haramir ile hamir tuttu cihanı, fesat işler eden hürmetli oldu. Nereden kaynıyor hayat ırmağı? Bu durmaz karanlık akış nereye? Annem mi açılan mezar kucağı? Ebedi geceden bakış nereye?
Nereye?
Gönlümde yıldız yok. Ha, şu gönlümde yıldız yok. Gönlümde ışık. Emeller, rüyalar karmakarışık. İmanım neredesin? Gel karşıma çık. Bu yazlık dünyadan o kış nereye? Artık ne mavilik, ne pembe bahar, ne mehtap, ne sahil, ne sahada kar. Söyleyin benimle uçan ey kuşlar, bu derin girişten çıkış nereye? Gönlümde yıldız yok, gözümde ışık, emeller, rüyalar karmakarışık. İmanım neredesin, gel karşıma çık. Bu derin girişten çıkış nereye? Birkaç rekat namaz, zekat, oruç, hac, dualarım gibi kabule muhtaç. Şeref son nefesle edince miraç, semalardan koptu alkış nereye? Son gece cebinde bulmuşlar bunu.
Bu şiiri.
Şu son şeyde diyor ya şeyinde, Fatih de ona komşu.
Ebedi meskenet. Onu hocam alalım.
Ey koca şark, ey ebedi meskenet, sen de kıpırdanmaya bir niyet et. Anlıyorum, garbın elinde yarın kalmayacak çekmediğin melanet. Tiri endahtı avdet etmez. Allah ne verir ki kul götürmez. Cefayı çekmeyen aşık safanın kadrini bilmez. Zad-ı rahin düşünen yolda meşakkat çekmez. Gönül Allah evidir, ana münafık giremez. Padişahlar mülkünü elbette viran istemez. Hey gidi dünyamız hey. Ger muhayyer bekonendem, ger muhayyer bekonendem, be kıyamet ki çi hahi, dost mara ve heme nimet-i firdevsi şomara. Eğer bana kıyamette muhayyerlik hakkı verseler ki ne istiyorsun? Dost bizim olsun, dost mara. Dost bizim olsun. Cennetin bütün nimetleri sizin olsun derim.
Allah.
Yani Allah bizimle olsun.
Allah Allah.
Fakat cennetin nimetleri sizin olsun derim. Hakikaten.
Sadi Şirazi. Evet.
Tökezleyip duruyordum. Bir kılavuz arıyordum. Gerçek dostu buldum şükür. Sevdalanıp bu has kula, Yunusça koyuldum yola. Bu can ona kurban ola, gerçek dostu buldum şükür. Gül misali yüzü güzel, tane tane sözü güzel. Bıraktığı izi güzel, gerçek dostu buldum şükür. Onda vefa, onda safa, onsuz hayat cevru cefa. Adı Muhammed Mustafa, gerçek dostu buldum şükür. Ya var. En başı hak. Ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Sure-i Vel Asr'ı okurmuş, bu neden? Çünkü meknun o büyük surede asar-ı felah. Başta imanı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat. İşte kuzum insanlık. Bu dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık. Tabii tabii tabii.
Sohbette bulundunuz. O da çok güzel
Tabii tabii.
anlatırdı böyle.
Çok şey. Evet evet. İslam nedir? İslam. Çocuklar, İslam nedir? Kirazoğlu'nun şeyi, yüksek mimar, mühendis. İstanbul'da büyük eserleri vardır. İslam, hak ve hakikat imanı, saadet ve selamet ilmi, cemiyet, hukuk, ahlak nizamı, sanat düzeni, huzur ve baka duygusudur. Evet, öyle. İslam bir sanat eserini meydana getiren amiller nelerdir? İman, fikir ve ilim, ihtiyaç, konu, iklim, zevk ve usul malzeme, zaman, mekan, anane, vasat, şahsiyet, tevfik, sanat bunlarla refik. Evet.
Burada da sanat vakfındayız hocam.
Tabii.
Mübarek insan.
Bir gün Süleymaniye restorasyon çalışması yapılıyor. Bu da orada şey, Sanat şeyi vardı.
Sanat danışmanı.
Ondan sonra Emniyet Müdürlüğü'nden telefon geliyor buna. NATO Genel Komutanı camiyi gezecek. Şu saatte orada bulun. NATO. Ben de o saatte bulundum diyor. NATO Genel Komutanı hanımıyla beraber gelmiş. Hanımıyla emniyetten yetkililer var şeyi. Şimdi geziyoruz. Sanat her şeyi soruyor diyor. Ayetleri soruyor. Bu nedir? Bu Allah'ın sözüdür diyorum şimdi. Aa, böyle mi? Bu o hadis-i şerifler var. Bu da bu nedir işte hadisi. Muhammed'in sözü mü bu? Diyor. Öyle. Evet diyor. Ondan sonra o girişin de sağ tarafında vardı bir hadis-i şerif. Neydi o ya?
La yu'minu ahad.
La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsih. Orada vardı hakikaten. Sonra ben aradan sonra gittikten sonra göremedim onu. O şeyi. Baktım hatta. O hadis şeyi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsih. O dedi şimdi. Demiş. Bu Muhammed'in sözü mü bu? Evet dedim falan. Ya bu dünyayı ayakta tutar. Böyle hanımına döndü diyor. Diyor. Ya bu nasıl söz? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe. Kendi için sevdiğini başkası için sevmedikçe iman etmiş olmaz. Oo, bu dünyayı ayakta tutar ya.
Ya.
Böyle söz olur mu? Yanında emniyetten gelenler, Ömer Bey propaganda yapıyorsunuz. Bak bak. Bak şerefsize. Propaganda yapıyorsun. Hayır yapmıyorum. Şerefsizlik yapma dedim. Şerefsizlik yapma dedim.
Tercüme ediyor. He.
Ağzını şey yaptım dedim. O farkına vardı. NATO Genel Komutanı. Ne diyor falan diyor. Tabii tercümana şey yaptı. Tercüman da işi uydurdu.
Hmm.
Diyor böyle işi bir şey söylüyor. Yani onu uydurmuş tercüman. Şimdi bak. Efendim polis yani istihbarat şeyi,
Hmm.
sen nasıl efendim propaganda yapıyorsun? Peygamberin şeyini nasıl efendim propaganda konusu yapıyorsun?
Tercüme ediyoruz da. Ha. Tercüme ediyoruz.
Bu kadar şerefsize var yani.
Ha.
Ya.
Öyle. İstanbul'da vaizdi. Göçmendi bu, Alasonyalı. Ama çok geniş kültürü vardı. Bir çantası vardı, çantasında cübbesi vardı, şeyi vardı, sarığı falan.
Sarı.
Şu kadar boyu vardı, küçük. Küçük, küçük Cemal Efendi derlerdi ona. Hacı Cemal Öğüt. Ondan sonra bize de bir sene İmam Hatip'te siyer dersine geldi. Çocuklar, o koca Ömer var ya, o gelirse önce Hacı Cemal'in kafasını uçuracak ha? Böyle, böyle yapar elle. Hacı Cemal'in kafasını uçuracak. O koca Ömer. Hey. <laughs> Fatih Camii'nde Cuma'dan önce konuşurdu. Cuma'dan önce konuşurdu. Çok şey. Ben hatta Rize'ye gitmişim de o Mustafa Hoca'ya dedim. Bak gidersen dedim bak. Onu dedim seyret şey yap dedim bak dedim.
Dinle. Bak nasıl bazı.
Ha gitmiş dönmüş. Ya o ne biçim konuşmadır. Böyle karşında oturun dedi. Bir tek dedi Mustafa Yazıcı ayağa kalk dedi dedi. Diyecekti dedi. Bu kadar dedi net dedi konuşma olur mu dedi ya.
Kalbi işi.
Hep bana hitap etti dedi ya. Bütün konuştukları bende var dedi. Ya Mustafa Yazıcı öyle.
O mu demiş?
Ha o şeyde.
Hanıma gittim anlattım.
Ha. Şimdi bir gün Ramazan'dan önce Müslümanlar görüyorsunuz bak Ramazan geliyor. Hazırlıklarınızı yapın. Ben hanıma dedim ki şimdi o bütün hanım kötü, kendisi kötü. Onda şey o. Hep hanımı şöyle dedi. Hanım bana böyle dedi. O da herif ederdi.
Herif.
Herif böyle denir mi? Herif. Kendisi herif. Şey, hanımı da hanım. Şimdi Ramazan geliyor. Hanıma dedim ki hanım bak Ramazan geliyor. Burası Hacı Hoca evidir. Şu evimizde şu kedi var. Şu kediyi temizle, hazırla, Ramazan'a hazırla bunu. Dedim diyor. Arada bir müddet geçti. Dedi bana ki herif bu kedi be bu hayvandır. Hayvan oruç tutar. Dedi bana dedi. Beni uyandırdı Müslümanlar. Evet. Öyle değil mi?
Kedi hayvan oruç tutmaz. Öyle değil mi? Evet. Yani bütün oruç tutmayanları hayvan yapıyor. Düşünebiliyor musun? Ha. Oruç tutmay, hayvanlar oruç tutmaz. Ha. Tutmuyorsa hayvandır demektir. Ya onu şeyde, Cuma namaz şeyde ben yoktum da bizim arkadaş vardı Hasan, emekli o da baş müfettiş. O oradaymış. Ya dedi, ben dedi oradaydım dedi, onu şey yaparken dedi, konuşurken dedi, bu misali verirken dedi, ben camideydim.
Söylediği zaman. He.
Ya.
Girse bir dilber içeri olsa şehri Ramazan, dilberimi fevtetmeli yoksa savm Ramazan.
Ya. Öyle öyle. Bektaşi'ye gelmişler, erenler. Girse bir dilber içeru, olsa şehri Ramazan.
He.
Dilberi mi fevtetmeli, yoksa savm Ramazan? O da Bektaşi ya. Fırsatı fevtetme ey dil, sür safasın dilberin. Orucun kazası olur ama olmaz kazası dilberin. Heh. Bektaşi durur mu?
<laughs> Durur. Bunlar da küçük.
Ha, orucun kazası olur ama dilberin kazası olmaz.
Bektaşi ya.
Gitti mi gitti. Ne diyorum? 250'den fazla şiirim vardı yani. Onu eski şeyden kitaplardan okumuştum onları. Yok şu anda düşünürsem gelir hatırıma ama şey
Canımı canan minnet isterse canına, can nedir ki onu vermeyem cananıma.
Ya.
Fuzuli demiş hocam.
Gelmek iradet, gitmek icazet. Vedia nesneye olmaz ihanet. Arif olana beştir işaret. Ya söyle sözü göher nisaret, ya sumte sükûtü ihtiyar et. Adem'in Ademoğlu şeytanı. Evet. Masivadan el çekip mahluktan ümidi kes. Virdin olsun her nefes, Allah bez, baki heves. Susuz değirmenlerin neyle döner çarkı? Kerem etmeyen beyin fakirden nedir farkı? Ha işte şimdi susuz değirmenlerin çarkı döner mi? Ha, kerem etmeyen beyin, ikram etmeyen zenginin fakirden farkı var mı?
Evet.
Yok.
Hiçbir şey yok.
Ya. Öyle.
Ay ay ay. Unutuyorum ya çok. Ay. Bir defterim var. Zaten ona yazmıştım. Bir ara bir şey yaptım, saydım, saymıştım epey oldu. 250'den fazlaydı yani.
Enellezî semmetni ummi Haydara.
Ha.
Haydar Hoca da bunu çok söylerdi.
Entellezi veledetke ha? Ummuke bakiya. Ve nasu havleke yadhakune surura. Ve amel ala amelin tekunu bekva. Fi yevmi mevtike dahiken mesrura. Ey gidi hece. Ey gidi hacı.
Hubbu Ahmede fihi tallahi innel arda la tublihi ve keyfe ye'kuluhu turabu ve hubbuhu fi kalbihi ve medihuhu fi fihi. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ve lekad racevtu ikameten fi taybetin ya leyte ruhi bil medinetil munevvereti tunza'u İzâ lem natib fi taybetin inde tayyibin bihi tayyibun tabet fe eyne natibu. Medine-i Münevvere'yi kastetmiş.
Eşek verir tabut.
Allah Allah.
Hacerdir haddi zatında fakat zinet verir yakut.
Evet.
Gelmek iradet, gitmek icazet. Vedia nesneye olmaz ihanet.
Olmaz ihanet.
Arif olana bestir işaret. Ya söyle sözü göher nisaret, ya sumti sükuti ihtiyar et. Var mı başka izahat arzı?
Yok.
Bize bağlı. Gitmek de izne bağlı. İzin verirsen gideriz. Gelmek iradet, gitmek icazet. Vedia nesneye olmaz ihanet. Ya söyle sözü göher nisaret, ya söyle sözü cevher saç, ya sumti sükuti ihtiyar et.
Çaç.
Ya da susmayı tercih et. O kadar. Allah ya Rabbi. Elhamdülillahillezî.
Amin.
Neydi?
Et'amana.
Etamana ve sekana ve cealena minel müslimin.
Amin.
Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi tami ve lakilin.
Amin.
Allahümme zid ve la tukallil bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.